Are you guys ready?
Yep.
1, 2, 3.
Aşama. Elle yeme, elle yeme, elle yeme, elle yeme.
Gelemem.
Bak bir de bana hareket yapıyor, bir de bana...
Ska jag hjälpa dig? Nej. Men älskling, vad händer?
21 zırhlı araç, 14 zırhlı taşıyıcı, 34 tank, 78 havan topu, 37 top, 84 uçak savar, 27 çok başlıklı roket atar, 254 roket atar, 38 bin tüfek, 288 karadan havaya füze, 1544 el bombası, 400 bin mermi, çeşitli askeri araçlar, mayınlar, gaz maskeleri vesaire.
If men can walk around the streets without a shirt on, I think women should have every right to do so. There's honestly no difference. It is just a set of nipples.
We support you 100%. We think more women should be like you.
Şikayet falan geliyor, böyle yukarı falan vuruyorlar. <laughs> İşte rahatsız falan olmasınlar diye dolabın içine giriyorum.
Zurna sevdalısı genç kız çareyi dolaba girmekte buldu. Kapıyı kapatıp içeride çalmaya başladı.
Amca başkanlık sistemi mi, parlamenter sistem mi? Şu andaki sistem nasıl?
İstemiyoruz.
Neden? Niye istemiyor?
Hani hükümet?
İyi değil mi? Memnun değil misin?
Beyler hayırdır, niye hazırlandınız? Nereye gidiyorsunuz?
Pavyona gideceğiz demedin mi Muhammed?
Ya bugün gitmesek mi ya sen?
Sen nasıl uygun görürsün?
Ben vazgeçtim, gitmeyek bugün.
Tamam, gitmeyecek mi? Ayakkabıyı giyip çıkartmak zor oluyor ya.
Boş yere gitmeyek.
Peki tamam o zaman.
Sen hiç kimseyi sevdin mi bugüne kadar?
Sevdim.
Kimi sevdin?
Amcamın kızını.
İstedin mi?
İstedim.
İsmi nedir?
Tuğba.
Verdiler mi sana?
Yok, vermediler.
He Tuğba. Geçen gün Zehra için dua ediyordun. Her gün birini seviyorsun Erol ya.
Doğru diyorsun.
Niye senin bu kalbin böyle Erol ya?
Ben de bilmiyorum.
Yani her gün birine gönül veriyorsun Erol. Böyle olmaz.
Doğru diyorsun.
Birini sev artık.
Tamam.